Merhabalar, yarın Ramazan. Bu yüzden çalışmamızı ve ders programımızı tamamen değiştiriyoruz. <clears throat> Gri Koç'un sabahçı, yani gündüzcü programını şey yapacağım, kullanacağım. Onun da programının fotoğrafını atarım. Açıklama kısmından bulabilirsiniz. Onu kullanacağım. <clears throat> Günde 10 saat hedefimiz. Fakat 10 saat olmayabilir. Ne kadar çalışırsak diyelim. Ama onu zorlayacağız. 30 gün 15'i 10 saat çalışsak kârdır. Çünkü Ramazan'da birçok insanın eğleneceğini düşünüyorum. Bu bağlamda çok önemli bir ay. Bir de son 2 ay kaldı diyebiliriz. Bu yüzden <clears throat> bu şeyi değerlendirmemiz lazım. Bu ayı değerlendirmemiz lazım. Bunun için de bu programa uyacağız. Bundan sonra böyle çalışacağım. Bugünlük bu kadar.